Kıymetli dostlar, selamlar, saygılar, hürmetler. Dünkü yayında belirtmiştim, bugün de yayın çekeceğim diye. Evet, bugün satmayı düşünüyorduk. Bugün satmayı düşünüyordum. Fakat kıymetli dostlar, bugün satış için iyi bir gün olmayacak belli ki. Çünkü ons altın henüz rekora 40 dolar uzak. Yani bir miktar daha uzaklaştı rekora şu an ons altın. Gram ise 35 lira uzak. Şöyle bir bakacak olursak kıymetli dostlar, doların 1 gram altının dolar bazında değeri 123,91 dolar. Yani 1 gram altın 123,91 dolar, 1 gram altın 106,39 avro. Evet. Henüz erken, henüz erken, acele etmeyelim. Satış için erken. Pazartesiyi bekliyoruz. Pazartesi günü yeni bir rekor daha bekliyorum. 3850 dolar bekliyorum onsta. 3850 dolar. Evet dostlar. Burada yer alan yatırım bilgi yorumu ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgiye dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.